Bir adam düşünün, kazayı ve ölümü çağıran. Fakat kendi çağırdığında bile ölüm adeta onu unutup genelde beraberinde bulunan kişilere zarar vermiştir. Bu adamı nasıl tanımlarız? Şanslı mı, şanssız mı? Siz karar vereceksiniz. Şayet bu adamla tanışmamak güzel bir şey. Beni anlatacaklarımdan sonra daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Hadi o zaman Frane Selak'ı yakından tanıyalım. Ölmeyen ölüm makinesi ayağınıza geldi.
Kendisi bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Hırvatistan'da dünyaya geldi. Kendi halinde bir müzik öğretmeni olarak hayatını devam ettiriyordu. Bir müzik öğretmeninin başına ne kadar aksiyon dolu an gelebilir ki?
Tam yedi defa ölümle yüz yüze gelmiş, üstüne üstlük finalde ilginç bir olaya imza atmış. Frane Selak'ın ölmeme macerası bin dokuz yüz altmış ikide başladı. Soğuk bir akşamda Saraybosna'dan Dubrovnik'e trenle giden Selak her şeyden habersiz yola çıktı.
Tren raydan çıkmış, donmuş göle devrilmişti. Kaza sonrası on yedi kişi hayatını kaybetti.
Kahramanımız Frane Selak ise sadece bir kol kırığı ile kurtulmuş, yüzerek gölden çıkmayı başarmıştı.
Tren kazasının üzerinden daha bir yıl geçmeden kahramanımız Frane Selak'ın başına bir şanssızlık daha geldi. Annesinin rahatsızlığından mütevellit bu defa uçakla Zagreb'den Rijeka'ya gitmek üzere yola çıktı.
İlk uçağa atlamak isteyen Selak zar zor uçağa biniyor. Yolculuğun son anlarına doğru uçaktaki kabin basıncının düşmesi neticesinde bir anda uçağın kapıları açılır. Hava akımına kapılan Frane Selak bir anda kendini uçağın dışında bulur. Uçaktan aşağı düştükten sonra kendini bir anda samanlığın üstünde bulur. Evet, kahramanımız şanslı bir şekilde hayatını kurtardı ama içinden düştüğü uçak o kadar şanslı değildi. on dokuz kişinin öldüğü uçak kazasından Frane Selak mucizevi bir şekilde kurtuldu. Bir daha binmeyeceği uçak ve tren kazalarının sonrasında otobüs kazası da olmazsa olmazdı. Bindiği araç köprüden aşağı uçtu. dört kişi hayatını kaybetti ama ölmeyen kişi tabii ki de Frane Selak'tı. Birkaç kesik ve morlukla kurtuldu. Yaşadığı kazalar sonrası Selak toplu taşıma araçlarına tövbe etti. Gitti kendisine araba aldı. Güzel güzel kullanırım dediği arabalar da başına bela oldu. bin dokuz yüz yetmiş ve yetmiş üç yıllarında iki defa arabaları alev aldı. İki aynı kazayı birkaç saniye farkla hafif yanıklarla kurtardı. Artık başına bir şey gelmez herhalde dediğinizi duyar gibiyim ama bitmedi. Arabasıyla yolculuk ederken tır arabasına çarpmış, otomobili uçurumdan yuvarlamıştır. Frane Selak ise arabadan atlayarak son anda canını kurtarmıştır. Olaydan kurtulduğu an kendisine bir otobüs çarpmış ama yine de bu kazayı da yaralı atlatmıştır.
Onca kaza bela şanssızlık içinde yaşadığı şanslılığı yetmiş üç yaşında aldığı piyango biletiyle perçinledi. Selak piyangodan dokuz yüz bin euro kazandı. Kazandığı sırada beşinci kez de evlendi. Kazandığı parayla iki ev ve bir tekne satın alırken iki bin onda cömert davranarak tutumlu bir yaşam sürmeye karar verdikten sonra kalan paranın çoğunu akraba ve arkadaşlarına verdi. Frank Selak iki bin onda normal bir şekilde eceliyle ölmüştür.